iki bin yirmi L G S. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet vardır. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek üç ayrı blok oluşturulmuştur. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle bu üç bloğun yüksekliklerine bir bakalım. üç K, K, yedi K ve beş K bunları toplarsak on altı K kadar yüksekliği vardır. İkinci bloğu toplarsak eğer dokuz K, yedi K daha on altı K. Zaten hepsi aynı bloklardan oluştuğu için hepsinin yüksekliği aynı olacaktır. Yani hepsi on altı K kadar olacaktır. Şimdi bloklarımıza birer numara verelim. Birinci blok, ikinci blok ve üçüncü blok. Şimdi elimizdeki blokları üst üste koyarak kuleler inşa edelim. bir numaralı blok üstüne iki numaralı blok gelsin. iki numaralı blok üstüne de üç numaralı blok gelsin. Yani sıralama bir, iki, üç olsun. Toplamda kırk sekiz K santim yükseklikte bir kule inşa etmiş oluruz. Ancak daha sonra kulenin üstünde bulunan kutu alınacak. En üstte üç numaralı blok olduğu için bu bloğun en üstünde bulunan kutuyu almalıyız. Yani mor renkli kutuyu bu kuleden almalıyız. Mor renkli kutunun yüksekliği yedi K santim olduğu için kutuyu aldığımız zaman kulenin yüksekliğinde yedi K santim kadar bir azalma olacaktır. Yani kulenin yüksekliği kırk bir K santim olacaktır. K sayısı bir tam sayı olduğuna göre kulenin yüksekliği kırk bir K yani kırk birin bir katı kadar olmalı. Şıklara baktığımız zaman seksen iki sayısını görüyoruz. seksen iki sayısı kırk birin iki katı olduğu için kulenin yüksekliği seksen iki santimetre olabilir. Şimdi bir numaralı blok, onun üzerine üç numaralı blok ve üç numaralı bloğun üstüne de iki numaralı bloğu koyarsak yine kırk sekiz K santim yükseklikli bir kule inşa etmiş oluruz. En üstte bu sefer yeşil kutu yer alır. Yeşil kutuyu alırsak kulemizde beş K santimlik bir azalma meydana gelir. beş K alırsak eğer kırk üç K santim bir yükseklikte kulemiz var. K sayısı bir tam sayı olduğu için kulemizin yüksekliği kırk üçün bir katı kadar olmalı. Şıklara baktığımız zaman seksen altı sayısını görüyoruz. seksen altı sayısı kırk üçün iki katı olduğu için yükseklik olabilir.
Blokların yerini değiştirelim. iki numaralı blok, üstüne üç numaralı blok, onun üzerine de bir numaralı blok konulmuş olsun. Yine kırk sekiz K santim yükseklikli bir kule inşa etmiş oluyoruz. En üstte bir numaralı blok olduğu için mavi kutuyu almamız gerekiyor. Mavi kutu da K santim yükseklikte. Çıkartırsak eğer kırk yedi K santim yükseklikli bir kulemiz olur. kırk yedinin katı şıklarda var mı diye bakıyoruz. doksan dört sayısı kırk yedinin iki katıdır. Dolayısıyla kule yüksekliğimiz doksan dört santim olabilir. Geride B şıkkı kaldı. Bu nedenle cevabımız B şıkkı. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklinde kutuların her birinden üçer tane bulunmaktadır. Kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek üç ayrı yapı elde edilmiştir. Yapılardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç yapı üst üste konularak bir kule oluşturuluyor ve daha sonra bu kulenin en üstündeki kutu alınıyor. Buna göre son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle yapılarımızın yüksekliğine bakalım. iki A, üç A, beş A ve dokuz A. Bunları topladığımız zaman on dokuz A santim kadar bir yüksekliği varmış. Her bir yapı aynı kutulardan oluştuğu için her birinin yüksekliği on dokuz A santim kadar olacaktır. Şimdi bu yapıları üst üste koyarak kuleler inşa edelim. Birinci yapının üstüne ikinci yapı, ikinci yapının üstüne de üçüncü yapıyı koyarsak eğer toplamda elli yedi A santimetre yüksekliğinde bir kule inşa etmiş oluruz. Şimdi üçüncü yapıyı en üste koyduğumuz için ve bu üçüncü yapının da en üstünde mavi renkli kutu olduğu için mavi renkli kutuyu almalıyız. Mavi renkli kutunun yüksekliği beş A santim olduğu için kutuyu alınca kulenin yüksekliğinde beş A santimetre kadar bir azalma olacaktır. Yani toplam uzunluğu elli iki A santimetre olacaktır. A sayısı bir tam sayı olduğuna göre yüksekliği elli ikinin bir katı kadar olmalı. Şıklara baktığımız zaman iki yüz altmış sayısı elli ikinin beş katı olduğu için bu kulenin yüksekliği iki yüz altmış santim olabilir. Şimdi yapıların yerlerini değiştirelim. Birinci yapının üstüne üçüncü yapı, üçüncü yapının üstüne de ikinci yapıyı koyarsak eğer yine elli yedi A santim kadar bir kule inşa etmiş oluruz. Bu sefer en üstte ikinci yapı olduğu için ve ikinci yapının da en üstünde sarı renkli kutu olduğu için sarı renkli kutuyu alırız. Ve aldığımız zaman kulenin yüksekliğinde üç A santimetre kadar bir azalma meydana gelecektir. Yani kulemizin yüksekliği elli dört A santim kadar olacaktır. A sayısı da bir tam sayı olduğu için kulenin yüksekliği elli dördün bir katı kadar olmalı.
Şıklara baktığımız zaman iki yüz yetmiş sayısı elli dördün beş katı olduğu için kulenin yüksekliği iki yüz yetmiş santimetre olabilir. Şimdi ikinci yapı, onun üzerine üçüncü yapı, onun üzerine de birinci yapıyı koyarsak yine elli yedi A santim yüksekliğinde bir kule inşa etmiş oluruz. Birinci yapı en üstte olduğu için ve bunun üzerinde de kırmızı renkli kutu olduğu için bu kutuyu almalıyız. Dolayısıyla kulemizde iki A santimlik bir azalma meydana gelecektir. Yani kulenin yüksekliği elli beş A santim kadar olacaktır. Şıklara baktığımız zaman iki yüz yetmiş beş sayısı elli beşin beş katı olduğu için kulenin yüksekliği iki yüz yetmiş beş santim olabilir. İlk üç şıkkı bulduğumuza göre cevabımız D şıkkıdır.